Kardeşlerimiz evlerindeler, teravihleri evlerinde kılıyorlar. Evleri İslam okuluna çeviriyorlar. وَاجْعَلُوا بُيُوتَكُمْ قِبْلَةً وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ. Evler kıblegah olsun, evler musalla olsun, evler mescid olsun. Elhamdülillah bununla alakalı çok güzel haberler alıyoruz. Sizler alıyorsunuz. Bazı kardeşlerim diyorlar ki, hocam teravih nasıl kılalım, kılabilir miyiz? Çok kolay kardeşlerim. Siz zaten namaz kılıyorsunuz. Evinizde teravihi cemaatle kılın. Sünneti müekkede. Kim yalnız kılsın? Sahabe-i kiram radıyallahu anhum hazaratından hatimle teravih kılabilecekler, onlar yalnız kılarlardı. Öyle biri varsa o da imam olsun işte. İmam olsun. Evde teravih namazlarını cemaatle kılın. Cemaatle kılalım. Evlerimiz musalla olsun. Melake-i kiram radıyallahu anhum buna şahit olsunlar. Peki nasıl yapalım hocam? Kalkacaksınız. Evvela yatsının farzını bir kardeşim kıldıracak. Evde Kur'an-ı Kerim diğerlerine göre daha iyi kim okuyorsa, yani erkek olacak, baliğ olacak, tabi bunu biliyorsunuz. Kim daha iyi okuyorsa o imam olsun. Yatsının farzını kılıyorsunuz. Sonra sünneti kılıyorsunuz. Teraviye niyet ettik ya Rabbi diyorsunuz. Nafile namazlarda sadece namaza niyet ettim de yeter. Farzlarda tayin gerekir. Öğlenin farzını demek gerekir. İkindi demek gerekir. Ama nafile sadece namaza niyet ettim demek de olur. Teraviye niyet ettim demek de olur. Allahu Ekber diyorsunuz. Subhaneke'yi okuyor. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hepiniz biliyorsunuz. Peki arkada cemaat, onlar İmam-ı Azam'a göre Euzu arkadakiler söylemez. Ama Ebu Yusuf'a göre söylemesi daha evladır. Ebu Yusuf Hazretleri Euzu billahi mineşşeytanirracim onu duadan kabul ediyor. Subhaneke'yi nasıl okuyorsak onu da arkada okurlar. Yani Allah Teala'ya şeytanın saldırılarından ona sığınıyoruz. Fukahamız diyor ki İmam-ı Azam Hazretlerine şeytan çok yaklaşamaz. Onun için onun içtihadında Euzu billahi mineşşeytanirracim kim kıraat okuyacaksa o e'udhu okumalı, söylemeli. Cemaat söylemez. Subhaneke ile iktifa eder diyor. Ama Ebu Yusuf yaşadığı halleri biliyor namazda. Onun için bu duadır diyor. Subhaneke'nin yanında cemaate uyanlar arkada Euzu billahi mineşşeytanirracim bunu da derler. E ben Muktedi olduğumda, imama uyduğumda Ebu Yusuf Hazretleri'nin bu içtihadıyla amel ediyorum kardeşlerim. Allahu Ekber dediniz, Subhaneke'yi okuduk. İmam kardeşim sonra Eûzu billahi mineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim diyor. Fatiha'yı okuyor. Sessiz bir halde amin diyorsun. Sonra tabii bir uzun ayet veya üç kısa ayet okuyoruz. Ama hafız değilse kardeşimiz, yani Elem Tere'den aşağısını biliyorsa, Elem Tere keyfe feale rabbuke ve ashabil fil, Fil suresi, Kur'an-ı Kerim'in sonundaki on tane sure. Onlara çalış kardeşim, bak onlara, onlarla teravihe başla. Birinci rekatta Elem Tere'yi oku, ikide Li'ilafi oku. Sonra aynı şekilde bir rekatı kıldınız, rükû secdeyi yaptık. İkinci rekata kalkınca ne yapıyoruz? Bismillahirrahmanirrahim sessiz bir halde diyoruz. Fatiha'yı okuyoruz. Sessiz amin. Lilafi okuduk. Rükû, secde, oturduk. Ettehiyyatı okuyoruz. Salli barik dualarını, Rabbena duasını. Sonra Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah, Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Dört rekat da kılabilirsiniz ama iki iki kılmak daha faziletli. Peki dört kılacaksanız ne yapıyorsunuz? Oturdunuz, tahiyyatı okudunuz, sonra salli bari okuyor, kalkıyorsunuz, Subhaneke'yi okuyorsunuz gene. Sanki nafile namazları böyle yaptığımız zaman son iki rekat müstakil bir namaz gibi o halde kabul ediyoruz. Subhaneke'yi okuyoruz. Fatiha yine üçüncü rekatsa Eraytellezi okuyoruz. Dörtte İnna Atayna'yı okuyoruz. Bu halde on rekatı kıldınız. Sonra tekrar başa dönüyorsunuz. Elem Tere'den yine alıyorsunuz. yirmi rekatı kıldınız. Dört rekat kılıyorsunuz. Terviha rahatlatmak demek. Dört rekat kılıp Efendimiz'e salatü selam okuyun. Evinizde çocuklar bunları öğrensinler. yirmi rekatı kıldınız. Daha fazla salatü selam okuyun. Üç defa, yedi defa rahatlayın, dinlenin. Ardından bir dua edin. Kalkın, vitre niyet edin. Vitir namazına. Cemaatle kılınca nasıl kılıyoruz vitri? Yine Allahu Ekber, Subhaneke'yi okuyoruz. Ardından yine Euzu billahi mineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim, Fatiha bir sure okuyor kardeşimiz. Rükû, secde, ikinci rekatın sonunda oturuyor. Tahiyyat okuyup ayağa kalkıyor. Fatiha yine sesli okuyor. Yine sesli bir sure okuyor veya üç ayet okuyor. Daha fazla da okuyabilir. Yani ben bunu asgari bağlamda anlatıyorum.
Sonra bir sure okuyor, ellerini kaldırıyor. Kıraatten duaya geçiyoruz. Kıraatten duaya elleri kaldırıyor. Sonra kunut duası okuyor. Kunut duası. Allahümme inna nesta'inuke, Allahümme iyyâke na'budu. Bunları okuyor. Kardeşimiz rükû, secde yapıyor. Çok kolay kardeşlerim. Mutlaka evinizde cemaatle teravihleri kılın. Evlerimiz musalla olsun. O küçük çocuklar annelerin babalarını görsünler. Gelsinler, bir rükû etsinler, bir secde yapsınlar, gitsinler. Diğer namazları da mutlaka evlerdeyiz şu an. Cemaatle kılmış olalım.